Ankara'nın en keyifli, en lezzetli lezzet durağından sizlere sesleniyoruz. Yanımızda da markanın temsilcilerinden genç girişimci sevgili Sinan Mumcu var. Peki marka olarak ne zaman doğdu, nasıl gelişti? Özellikle lezzetler ve sunumlar konusunda neden bu kadar beğenildi? Hedefleri ne? Onu birlikte konuşacağız. Merhabalar Sinan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Ee, o zaman markamızın bir hikayesiyle başlayalım. Nasıl doğdu, nasıl gelişti?
Tabii ki. Tabii ki. E, iki bin üç yılında e, aslında Balgat mevkiinde, Ankara'nın Balgat mevkiinde ilk Maya Pastanesi olarak kurulduk. Hala o şubemizde devam ediyor. E, bundan beş sene kadar önce şu anki bulunduğumuz Yeni Mahalle semtinde ikinci şube olarak burayı aldık. E, güzel bir şekilde, Maya'ya yakışır bir şekilde tekrardan dekore ettik, dizayn ettik. E, yaklaşık beş yıldır da Yeni Mahalle'de de Maya olarak devam ediyoruz.
Hı hı.
Ankara'da iki tane şubemiz var. Dediğim gibi burası Yeni Mahalle olan şubemiz.
Hı hı.
Ee,
Neresinde burası? Burası tam olarak neresi?
Burası Yeni Mahalle beşinci durak diye geçer.
Bir geçiyor.
Ragıp Tüzün Mahallesi, Ragıp Tüzün Caddesi'nin hemen üstündeyiz.
Üstünde. Hemen köşe başı.
Zaten en, evet tam Yeni Mahalle Polis Karakolu'nun karşısındayız.
Üstünde.
Ee, tam merkezi bir noktadayız zaten.
Hı hı.
Ee, dediğiniz gibi köşe başındayız. Burada bu şekilde e, insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hizmetinizi çalışıyoruz.
Müşterilerimize, misafirlerimize.
Evet. Şimdi masamız çok keyifli gözüküyor ama tabii bununla sınırlı değil. Öncelikle tabii ki bu gruptan bahsedelim.
Tabii ki.
Tatlı pasta grubunda neler var, neler üretiyoruz?
Hı hı. Şimdi şöyle bir pastanenin e, üretebileceği en geniş çaplı şekilde her şeyi üretiyoruz. Ekler, petiför, e, adet pastalar, normal büyük dört kişilik, altı kişilik yaş pastalar, özel e, tasarım pastalar, şeker hamurlu, resimli, şantili. Onun haricinde bütün şerbetli tatlılarımız var. Onun haricinde tatlı, tuzlu, kuru pasta çeşitlerimiz, spesiyel tatlılarımız, soğuk baklavamız, e, triliçemiz, sütlü tatlılarımız, bunun gibi birçok tatlıyla alakalı, pastacılıkla alakalı bütün ürünlerimiz mevcut.
Var.
Hı hı.
Bir de en büyük özellikleriniz tüm bunları kendiniz günlük taze bir şekilde üretiyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle şu anki olduğumuz mekanımızın alt katı bizim imalathanemiz.
Hı hı.
Ham madde hariç asla hiçbir şeyi dışarıdan almıyoruz. Sadece ham maddelerimizi dışarıdan alıyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde hepsini çok kıymetli olan ustalarımız sağ olsunlar çok güzel bir şekilde yapıyorlar, tasarlıyorlar, dizayn ediyorlar. Taze bir şekilde iş arkadaşlarımızla beraber tezgahımıza koyuyoruz, misafirlerimize sunuyoruz.
Ve sunuyorlar. Bunu sunuyoruz. Günlük üretim miktarınız ne kadar tatlı grubunda?
Bunlar her gün çok net ve sabit olan şeyler değil aslında.
Değil.
Birazcık e, zaman zaman mevsimsel olarak hep değişen şeyler.
Özel günler, bayramlar.
Mesela tabii ki onlar çok ayrı.
Evet. Hı hı.
Bayramlarda şerbet tatlı çok ağırlıkla gider. Yılbaşında inanılmaz derecede pasta gider.
Hı hı.
Yaklaşık dört yüz beş yüz adetlere yakın büyük pastalarımızı yapıyoruz. Ama mesela örnek misal kış aylarında şerbet tatlı daha yoğun giderken yaz aylarında sütlü tatlı biraz daha yoğun gider.
Nerede? Hafif oluyor, evet.
Evet, hafif olduğu için ya da işte dondurmanın üstün, tatlının üstüne dondurma gibi. Yani bunlar bu şekilde oluyor. Sürekli net bir şey yok. Ama tabii ortalama bir şeyimiz var, sayımız var, skalamız var.
Skalamız var, evet.
Kendi müşteri portföyümüze göre.
Hı hı.
Buna göre her gün gündelik olarak her şeyimizi En taze şekilde sunmaya çalışıyoruz.
Size sunuyoruz.
Evet.
Şimdi pasta deyince merak ediyorlardır. Böyle doğum günü pastaları, tasarımlar da var değil mi?
Hı hı. Tabii ki muhakkak özel şeker hamurundan, yani insan figürleri, onun haricinde çizgi karakter fi- figürleri, e, atıyorum insanların kendi kız arkadaşlarının birebir fotoğrafına bakılarak onların figürleri, kendi hayal dünyalarına kurduğu pastalar, herhangi bir yerden bulup bunu yapabilir miyiz diye bize getirip de tabii ki de yaparız da karşılaştıkları pastalar, önerilerde bulunuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Buluruz.
Ama tabii ki onların fikirlerini baz alarak en önemlisi onların istediklerinin en yakınını yapmaya çalışıyoruz.
Yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, tabii nerelere ulaşıyor bu lezzetler? Biz bulunduğumuz bölgeye tabii buraya gelenler buradan yiyebiliyor, e, alabiliyor.
Hı hı.
Evlerine de götürenler var. E, geniş bir alana yayılıyoruz değil mi?
Muhakkak, muhakkak. Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Şu an e, Türkiye'deki bütün paket e, ağlarını kullanıyoruz.
Satış sitelerini.
Satış sitelerini bütün hepsini kullanıyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde tabii ki de kendi sabit telefon numaralarımızdan sipariş verildiği zaman bunları da veriyoruz. Bizim paket servisimiz ücretsiz.
Hı hı.
Kendi olduğumuz bu çaptaki birçok yere, her yere ücretsiz. Tabii ki de şöyle şeyler de oluyor. Ankara çok büyük bir şehir.
Bir şehir.
Başkent, büyük bir şehir. Burada çok daha uzak yerlerde bazı müşterilerimiz var. Sağ olsunlar gene bizi tercih etmek istiyorlar. Oralarında belli bir tutarları var. Yani bazı yerlere, bazı kilometrelerin üstüne çıkabilmemiz için belli limitlerdeki siparişleri vermeleri gerekiyor. O limitteki siparişler geldikten sonra inanın şehir dışına bile paket yollayabiliyoruz.
Paket gönderebiliyoruz.
Ya bunun bir sınırı yok. Çünkü böyle bir imkanımız var.
Hı hı.
Sadece tabii ki de bunun belli bir oranı var. Bunun belli bir fiyat tutarı var.
Hı hı.
O tutar sağlandığı sürece her yere götürebiliyoruz tabii ki.
Hı hı. Yere ulaşabiliyor. Ee, tabii ki neden bu kadar beğenildiğini sormak istiyorum. Neden tercih ediyor sizi bu noktada tüketici?
Şöyle, e, tüketicinin hepsine, misafirlerimizin, müşterilerimizin hepsine çok teşekkür ederiz. Bizi sevdikleri için, geldikleri için.
Evet, evet.
Ya tabii ki de e, güler yüz, insanlara yaklaşım biçimi, işletme tarzı çok önemli.
Politikası, evet.
Ama bunlardan da ziyade bunlar ne kadar iyi olursa olsun eğer ürününüz kaliteli değilse, taze bir ürün çıkartamıyorsanız, insanlara bunu beğendiremiyorsanız veyahut da herhangi bir problemde çözüm odaklı değil de problem odaklı devam ediyorsanız kimsenin sizi tercih etme şansı yok.
Değilse çok zor. Yok.
E tabii ki de ürünlerimiz e, taze ve günlük olduğu için ham madde olarak mümkün olduğunun en yüksek seviyesinde en kaliteli birinci sınıf ürünleri tercih ettiğimiz için her gelen müşterimize istediği zaman imalathanemize girip istediği şekilde gezebilmesinin o rahatlığını verebildiğimiz için bunu dilimize de söyleriz.
Günlük, taze, katkısız, evet.
Yani isteyen herkes istediği zaman bizim imalathanemize girebilir.
Hı hı.
Çünkü çok temizdir, her zaman sterildir ve kullandığımız hiçbir ürünün markasını da göstermekten saklamayız. Çünkü hep birinci sınıf kullanmaya dikkat ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu sektörün öncüleri neyse, bu sektörde kullanılması gereken ham maddelerin öncüleri neyse hep onları kullanmaya çalışıyoruz.
Kullanmaya çalışıyoruz.
Bu yolda hep böyle başladı. Yani yıllar önce de böyleydi.
Hı hı.
Aynı yoldan biz kendi büyüklerimizden gördüğümüz şekilde devam ederek gidiyoruz.
Aynı. Devam ediyoruz.
Ki müşterilerimiz hiçbir zaman bir yediğinin Bir sonraki sefer daha kötüsünü değil, daha iyisini yesiniz diye. Yani eksiye doğru değil, hep artıya doğru gidiş niyetimiz olduğu için, hedefimiz hep ileriye doğru olduğu için biz de elimizden geldiğince hep en güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Gelin. Sunuyor. Çok güzel. Şimdi tabii ki tatlı grubunun yanı sıra, pastaların yanı sıra buraya gelen misafirlerine öğle akşam servisleri de var.
Tabii ki.
Menümüzde neler var? Yemek olarak da sayalım.
Menümüzde yaklaşık yüz yirmi çeşite yakın yemek var. Bu serpme kahvaltıyla ve normal kahvaltı tabaklarıyla başlayıp omletler, gözlemeler, kumpirler, pizzalar, işte e, dürüm çeşitleri, ana yemekler, beyaz etler, kırmızı etler, salatalar, light menüler o kadar çok ki.
Hı hı.
Yani emin olun yüz yirmi çeşite yakın yemeğimiz var.
Hı hı.
Dünya mutfağı diye geçer. Kafe yemeklerine daha çok yönelik, yani kebap tarzı değil de kafe yemeklerine yönelik.
Hı hı.
İşte İtalyan usulü tavuk, Çin usulü tavuk, işte e, tavuk külbastı, dana külbastı, çökertme kebabı, Anadolu kebabı tarzında bunlar ana yemeklerimiz.
Hı hı.
Onun haricinde dediğim gibi sandviçlerimiz, steak sandviç, chicken sandviç, bu tarz e, çok geniş de bir menümüz var. İsterseler sabah gelip kahvaltıyla güne başlayabilirler. İsterlerse akşam gelip istedikleri şekilde ana yemeklerini yiyebilirler. Özel toplantıları varsa büyük masalarımız var. Toplantılarını yapabilirler. Doğum günü kutlayabilirler. Ailecek yemeğe gelebilirler. Bunların hepsine tabii ki serviste bulunmakta da çok büyük gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz.
Çok onur duyuyoruz var. Hı hı.
Burada çevremizdeki öğlen saatinde, insanların öğlen yemeği saatinde, işte öğle aralarında insanları, müşterilerimizi misafir ediyoruz. Bundan da çok mutluluk duyuyoruz.
Hı hı.
Çok da sevilen bir tarafı var mutfağımızın da, pastacılığın yanı sıra kafe bistro restoran olarak geçiyoruz zaten.
Var. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Soğuk ve sıcak içeceklerde de en iyisini sunuyoruz ki biz çayınızı çok beğendik bu arada.
Tabii ki. Afiyet olsun. Çayımız çok fazla fazla övgü alandır bir ürünümüzdür. Yıllardır, yaklaşık on beş yıldır falan aynı ürünü kullanıyoruz. Aynı firmayla çalışıyoruz. Bu firmada birçok dışarıdaki marketlerde bulunan, oradaki satış yapılan değil, daha özel bir markadır.
<laughs> Butik.
Bizim tarzımızdaki yerlere mal veren bir markadır. Çayımızla alakalı çok fazla e, tebrik alıyoruz, yorum alıyoruz.
Çok övgüler geliyor.
Biz de mutluyuz.
Hı hı.
Yıllardır da aynı firmayla çalışmaya devam ediyoruz.
Tüm bu güzel gidişatta tabii ekibin ve uyumlu çalışmanın payı çok büyük.
Muhakkak.
Kaç kişilik bir ekiple nasıl bir iş bölümü var?
Muhakkak.
Çünkü bir istihdam da sağlıyorsunuz.
Tabii ki.
İki şubeyi de düşündüğümüzde.
Evet. Yani e, bu şube için konuşursak yaklaşık burada yirmi dört yirmi beş kişiye yakın e, bir eleman e, sayımız var. E, daha doğrusu eleman demeyelim, hepsi bizim arkadaşlarımız, beraber çalıştığımız iş arkadaşlarımız.
Hı hı. Aile
Onlarla beraber vardiyalı olarak, çünkü sabah beş buçuk altılarda işte poğaça satışımız, börek satışımız başladığı için o saatlerde başlayıp gece on ikilere kadar uzanan bir mesai saatimiz var. Bu da tabii ki de mecburen vardiyalı oluyor. O yüzden de belli bir sayı gerekiyor. Yaklaşık yirmi dört yirmi beş kişiyle çalışıyoruz. Ee, babam ve ben hariç. Bizi dahil ederseniz yirmi altı yirmi yediye kadar çıkıyor. E, vardiyalı bir şekilde sabahçısıyla, öğlencisiyle, akşamcısıyla en kaliteli şekilde, en güzel şekilde, en temiz şekilde gelen misafirlerimize bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz kendimizce.
veriyoruz. Tabii tüm bu emeğin yanı sıra hedefleri de olan bir markasınız.
Muhakkak. Yani e, zaten hedef olmadıktan sonra çok da bir ileriye gitme şansımız yok.
Hı hı. Hı hı.
Her zaman hedefimiz daha güzelini, daha özelini yapmak.
E, tezgahımızı size ben gösterdim. Her zaman e, fazla fazla çeşit yapmanın peşindeyizdir.
Pırıl pırıl gerçek.
Yani pastacılıkta işte atıyorum beş çeşit var, klasiktir, çok sevilir deyip o beş çeşitte kalmayıp satılmasa bile, geri, gel, geri geldiği zaman bu atılsa bile biz gene fazla fazla çeşit çeşit ürün yapıp insanlara bunu denetmeye çalışıyoruz. Ve sevilen her şeyi de tezgahımıza sabit hale getiriyoruz. Ve o yüzden de tezgahımız zengindir o konuda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hedefimiz her zaman en iyisini, en kalitelisini üretip e, öncelikle tabii ki de kendi şehrimizde, sonrasında da e, gidebildiğimiz yere kadar her yerde adımızı, markamızı, marka değerimizi korumak, hatta büyütmek, daha güzel hale getirmek, bu bizim en büyük amacımız.
Hı hı. Büyük amacımız.
E, ailemizden aldığımız, büyüklerimizden aldığımız şahsım adına bu bayrağı ne kadar ileriye götürebilirsem, benden sonraki nesle ne kadar ileride ve ne kadar büyük ya da daha fazla şube sayısında bırakabilirsem, tabii ki bizim için bir onur olur, bir gurur olur.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bu şekilde kendi ailemizi gururlandırmanın peşindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Kendi markamızı değer katmanın, marka değeri katmanın peşindeyiz.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Evet. Ailemiz demişken tabii babanıza da buradan özel bir teşekkürümüzü iletelim.
Sağ olsun.
Siz de onunla birlikte iki kuşak birlikte çalışıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hep beraber.
Onun da emeği fazla. Bu anlamda da kutluyoruz.
Kesinlikle daha hala babamla beraber çalışıyorum.
Hı hı.
Onun zaten gölgesi yeter. O çok başka bir şey.
Hı hı.
Ee, bu mesleği zaten ondan öğrendik.
Şimdi bizi izleyen birçok genç girişimci adayımız da sizlerden ilham alacak.
Evet.
Onlara neler önerirsiniz? Kendi markasını kurmak isteyenler nasıl bir yolu izlesin?
Yani nacizane e, şöyle, tabii ki bir defa çok çalışmak lazım.
Tecrübelerinizden dolayı.
Çok klasik şeyler. Herkesten büyük ihtimal bu tarz şeyler duyuyorlardır ama gerçekten emeksiz yemek olmuyor. Birazcık mücadele etmek lazım. Ee, bazı şeylerden vazgeçmek lazım. Ee, benim de yaşım çok genç ama e, bu yaşlarda mecburen bazı sosyal aktivitelerden, bazı sosyal hayatlardan, bazı noktalarda vazgeçmezseniz bazı başarılar elde edemiyorsunuz.
Hı hı.
Bazı davet edildiğiniz yerlere gitmeyeceksiniz. Ee, bazen uykunuzdan fedakarlık edeceksiniz ki hayat ileride size daha güzel şeyler sunabilsin. Ee, onun haricinde imkanlarını doğruya kullanırlarsa, e, sosyal medyayı kullanırlarsa, özellikle bizim sektörümüz için sosyal medyaya kendilerini adapte edebilirlerse, e, çalışırlarsa, çabalarlarsa, network'ü tabii ki network'ü güzel kurarlarsa, insanlarla iletişimlerini güzel kurarlarsa ve en önemlisi de yaptıkları işten e, keyif alırlarsa, sabah bir dükkansa eğer bu, o dükkanın içinden girerken bir tebessümle girebilecek kadar iyi hissettikleri bir işse muhakkak ki bunun sonu zaten kesinlikle başarıyla oluyor.
Çok çalışmak lazım. Sevmek lazım, evet. Hı hı. Bunu genelde olacak.
Bir şeyler kesinlikle nasip oluyor zaten.
Hı hı. Çok teşekkür ederim tekrardan hikayenizi bizimle paylaştığınız için.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.